Herkese merhaba dostlar. Yine yeni bir video ile, yeni bir ürün denemesiyle karşınızdayız. Bol bol ürün deniyorum sizler için. Ya, en iyisini, en doğrusunu bulmanız için arkadaşlar. E, bu yolda bana da yardımcı olursanız sevinirim, kanalı destekleyerek. E, bunu da dipnot olarak geçelim. Bugünkü konuğumuz Caldini'nin otosilikon olan ürünü. Silikon bazlı bir ürün. İç mekanda, dış plastiklerde, hatta lastikte bile denedim ben. E, he, siz, yani size fikir olsun diye. E, arabanın e, eşiklerinde, e, dış aynanın plastiğinde denedim. Lastiğinde denedim sizler için. Bu tarz silikonlu ürünleri ben göğüs kısmında denemiyorum. Benim tercihim değil. O yüzden bastığımız yerlerde daha iyi oluyor. Toz ve leke tutmama açısından. Şimdi ön temizliği yapıp arkasına ürünü denedik. Şimdi ürüne geçelim ve e, üründeki detayları anlatırız.
Uygulamaya başlamadan önce pis halini gösterelim. Buranın önce bir güzel temizliğini yapacağım. Hızlı şekilde geçeceğim buraları. Ön yıkama şampuanımla önce güzelce bir köpüklüyorum. Arkasına e, detay fırçasıyla güzelce fırçalıyoruz dostlar. Arada deredeki bütün kirleri çıkartacağız. Bu ürünü neden burada deniyorum? Çünkü silikonlu bir ürün olduğu için toz tutmama özelliğine sahip. Buralarda en çok tozlu olan yerler. O yüzden de burada tercih ettim. Ben bu tarz ürünleri göğüslükte kullanmıyorum parlak olduğu için ve silikonlu olduğu için. Daha çok bu yan plastiklerde, aynalarda falan kullanıyorum. Oralarda da gösterdim. Toplam üç yerde uyguladım. Eşikte, aynada ve lastikte uyguladım arkadaşlar. Lastikteki durum enteresan. İlerleyen dakikalarda onu da göstereceğim. Şu an temizlenmiş hali bu. Ee, ürünün kokusu çok güzel. Sprey formunda bir ürün. Şöyle bir ambalajına bakalım. Burayı da yapacağım birazdan. Ambalajı klasik Caldini'nin e, ambalajı artık öyle diyeyim. Arkada gerekli açıklamaları yapmışlar. Türkçe ve İngilizce bunlar önemli. E, yapılan bölgeye yirmi santimden çalkalayarak sıkarsak işlem bu kadar, daha doğrusu. Yani daha zor bir ve teferruat olan bir iş değil. İşte on veya yirmi santimden sıkıyorum dostlar. Güzel, çok güzel bir kokusu var. Gördüğünüz gibi hemen etkisini gösterdi orada. Sağ tarafla sol tarafta ki fark belli oluyor. Şimdi bantla çekeriz. Silikon bazlı bir ürün olduğu için yüzeyde bir kaplama yapıyor böyle. Do, e, o yüzeyde bir kayganlık ve antistatik bir olay e, yapıyor bölgede. Gördüğünüz gibi şimdi sağ tarafı da yapalım. Oradaki bakın beyazlığı hemen kapattı ve siyah bir hale getirdi mümkün mertebe. Pratik bir ürün. Benim hoşuma gitti. Bakın şimdi aynada hemen pratik bir şekilde uygulayacağım. Ee, ilerleyen dakikada göreceksiniz ki yansımasını ayna gibi yaptı. Burası sert plastik. Şimdi e, göreceksiniz bakın.
Ayna gibi oldu resmen. Kendi yansımamı net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi diğer eşiği de temizleyelim hızlıca. Temizlemeden yaparsanız ürün çamur gibi olur. Aklınızda bulunsun. Önce bir yapmadan her zaman bölgeyi temizleyin. Burayı da hızlıca yapıyorum. Göğüslükte de kullanabilirsiniz bu arada parlak seviyorsunuz ama ben parlak sevmediğim için göğüslükte tercih etmedim. Yani onu da dipnot olarak yine tekrar edeyim. Şimdi gelelim lastiğe. Bu ürün normalde lastikte kullanılmaz. Ama ben e, silikonlu bir ürün olduğu için lastikte su iticilik yapabilir diye kendim test amaçlı e, denedim. Lastiğe herhangi bir ekstra çok parlaklık katmadı. Yani bir inceden kattı diye yeridir. Çok hani o da belli etmiyor. Şöyle bakın siz de. Ama lastikte su iticilik var arkadaşlar. Bu güzel bir şey aslında. Yani lastikte bile kullanılabilir su iticiliğine nazaran bakın alt bölgede herhangi bir su iticilik yok ama üst bölgeye bakarsak şimdi fark ortada görüyorsunuz zaten. E, bu videodan da bu kadar dostlar.
Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, yeni bir e, videoyu bitirdik. Ee, devamı gelecek inşallah. Merak ettiğiniz uygulamalar varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler.